Merhaba arkadaşlar, Cryptomatic kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü yani 28-29 Haziran olan daily şifremizi söyleyeceğim. Ben girdiğim için şu an tekrar giremiyorum ama size kodlayarak söyleyeceğim. Bugünkü şifremiz ETHER, yani kodlayacak olursak Erzincan, Trabzon, Hatay, Erzincan ve Rize olacak şekilde. Şöyle Morse alfabesinden de gösterecek olursak, birincisi E zaten küçük bir nokta, kısa bir nokta. Sonra Trabzon, Trabzon'un T'si, oradan da uzun bir çizgi, sonra Hatay'ın H'si, 4 tane kısa ve tekrar E, bir tane kısa ve en sonda R, Rize'nin R'si olacak şekilde şöyle bakacaksak bir nokta, bir tane uzun çizgi ve bir nokta olacak şekilde 1 milyon coin'lik alıyoruz, token alıyoruz daha doğrusu. Böyle günlük videolarımız devam edecek. Aynı zamanda da komp videolarımız gelecek. Diğer airdroplarla ilgili de videolar çekmeyi düşünüyoruz. Onun için takip edebilirsiniz, beğenebilirsiniz. Herkese iyi günler.